Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir paket alıyoruz. Ücretsizmiş, ben paralı sanıyordum. Çünkü ben paraları almıyorum arkadaşlar. Şimdi bunlar bir anda hep süre çıkıyordu. O yüzden bir daha hiç buraya bakmamaya karar verdim. Ama artık bakıyorum arkadaşlar. Çünkü ama ben sadece bunu alacağım. Çünkü şuraya bir köpeğimiz olacak arkadaşlar. Önce buraya kulübesi ve köpek nerede? Arkadaşlar köpek yok bu arada. Abi köpek nerede? Bakın ben bunları bir kutunun içine koyayım. Arkadaşlar bu arada birazcık tırnağımdan ses çıkıyor. Şimdi gidiyoruz, koyuyoruz. Ay acaba resetleniyor mu bunlar? <gasps> Allah, resetlenmiyorsa. Oluyor oluyor. Bir dakika, oluyor oluyor. Tekrar alalım. İçinden köpek çıkmadı çünkü. Ya yine çıkmadı. Tekrar alacağım. Ay böyle çöpüm yok ki. Bir sürü bundan olmuş olacak. Ya arkadaşlar onun köpeği yok. Bende çıkmıyor. Durun burayı resetleyeyim. Yok orası çıkmıyor. <coughs> Yani çıkmıyor zaten. Şimdi şu ben en çok şu kıyafeti, şu kırmızıya bayıldım. You need to wait. Neyse. Yani inşallah olur. Ben anladım. Sürekli oraya geldiği için olmuyor. İnat ediyor çünkü. Aha buldum köpeği. Arkadaşlar çok tatlı bir köpek değil mi? Küçücük. Yani küçücük köpeği de bu da büyük yani. Uyusun o birazcık. Yanına mamasını ve suyunu koyalım. Yazık hayvana. Hızlıca içer burada. Şimdi suyunu hızlıca koyarız da maması hızlıca koyamayız. Şimdi gidip mama alacağız bunu. Gözlüğünü falan eşyalarını nereye koyalım? Eşyalarına küçük bir dolap alırız.
Hmm, şöyle bunu nereye koyalım? Bunu da şöyle koyalım mı şuraya? Yok, burası olmaz. Çok dağınık durdu. Şuraya koyalım. Yok, burası da olmaz. Çok kötü durdu. Buraya koysak. Bence burası olur. Ama çiçeği nereye koyacağız? Bu çiçek burada dursun. Ama o kalıcı duracak ya. Geçici değil ki. O yüzden bu kalsın. Bu ama kalıcı olduğu için daha iyi bir yere koymaz. Mesela burası. Bunu çekip koysak. Tamam. Oldu. Bunu da şöyle şöyle kendi yan yana koyabiliriz. Şu çiçeği almayacağım ben. Şu kaktüsü ya çok sevdim ama. Neyse, ben bunu balkona çıkaracağım. Çıkarırım sonra. Şimdi bunun eşyalarına küçük bir dolap alacaktık. Heh, bu iyi. Bu dolap. Arkadaşlar Avatar World'da bir yere taktı mı takıyor ya. Oraya istemiyorum. Ben Avatar World'cum. Ha, oldu. Ya yeter artık. İnşallah olursun. Pembeye çevirdim. Uyumlusun bak. Şuraya as. Ah, oldu. Oldu, buraya astım. Buraya koyalım köpeklerimizin eşyasını da. En üstte de mama koyulacak tabii ki. Havalı gözlükler. Bunu da koyalım. Ay getir. Getir, ben seni getiririm buraya. Ay anne, ben yeni köpeği çok sevdim. Uyuyor ama. Gel kardeşimiz köpeğe bakalım. Kardeş birazcık sevinsin. Köpek köpek köpek. Anneciğim köpek istiyordum zaten, çok sevindim. Tamam kızlar, ben şu çiçeği yukarı götüreyim, dikkat edin. Yukarıda balkona koyacağım zaten. Arkadaşlar bu evin balkonu yok ki. <laughs> Ben bunu öbür ev sandım. Neyse çocukların şuraya koyayım. Gidiyorum şimdi çocukların yanına. Yok, ben hızlıca bir çocuklardan gidip mama almaya gideyim. Zaten ayakkabılarım ayağındaydı. İnşallah ayağındadır yani. Hmm. Arkadaşlar böyle okulu görünce e, yaptım. Benim ödevlerim hala bitmedi. Ve okul başlayacak.
Yani bu videoyu arkadaşlarım ya öğretmenim izliyorsa öğretmenim izlemez de arkadaşlarım belki izler. Çünkü onlara ismini söylüyorum sürekli. Köpek. Ben burayı açmıştım. Neyse köpek maması alacağız. Bir dakika ben burayı bir resetleyebilir miyim? Çünkü çok karışık. Hı. Şimdi bu kutunun içini boşaltacağız arkadaşlar. Bir sürü köpek maması çıkarmış. Hı. Şuraya düzenli koyalım bari. Şunun içine koyalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Neyse şimdi köpek maması alacağım. Evet. Hangisini alayım? Bundan alayım. Şu ödül mamasını alayım. Şey merhaba. Ben bunları almıştım. Hmm, dört lira. Gidelim o zaman. Köpeğimizin yanına geldik şimdi. Çocuklar ben geldim. Köpeğe mama aldım. Ne korktuk ya. Ama hala sevinebiliriz. Kızım sen var ya sen. Kö- köpeğimize bir tane ödül maması vermek ister misiniz? He, he, ben çok istiyorum. İçinde kaldım ama.
Yesin artık şu. Sen bunu yiyemiyor. Yesin. Çok şirin bu. Kızım ben size şirin köpek almaz mıyım? Sesler arkada kaldı arkadaşlar. Ben buraya geldim. Şöyle götürelim. Hı. Bir tane mama. İki tane alalım. Hı, tamamdır. Şimdi bu köpek böyle pembelerin içine çok yakışıyor. Da şuraya yersin. Sen de buraya otur. Hadi git sen de kızım yanlarına, tamam. İyi, arkam dedik gitti. Şimdi ödül maması götüreyim şunlara bir tane. Yedirsinler. Çocuklar alın yedirin bakalım köpek. Bak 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 ne varmış. Alsın yesin o da. Bakın yedi, gördünüz mü? Ben yukarı çıkıyorum, iş yapacağım. De videoyu kapatacağım. Neyse bir kahve alayım da onu içerken kapatayım. Öf, bu çay. Çay istemiyorum, ben kahve içeceğim. O yüzden bir bardak alayım. Ne? Fincan? Fincan yok mu? Arkadaşlar fincan yok galiba bizde. Fincan yok. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz o zaman. Çayı bitireyim. Hı. Sütlü kahve doldurayım. Yeter. Arkadaşlar sinir oluyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.